Masallardan ya da efsanelerden fırlamış gibi görünen Glowworm mağaraları, dünyanın en büyüleyici yerlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Waitomo Adası'ndaki bu mağara, adeta binlerce yıldızın size yaklaştığı bir his veriyor. Geceleri gökyüzüne bakıp sonsuz yıldızlara hayran oluruz ya, işte burası da tam olarak o büyüleyici manzarayı sunuyor. Peki bu muhteşem görüntü nasıl oluşuyor diye merak ettiniz mi? İşte cevabı, mağaranın duvarlarında binlerce küçük ateş böceği yaşıyor ve ışıklarıyla karanlıkta titreyen yıldızlara dönüşüyorlar. Ama bu kadarla da bitmiyor. Doğa yine kendini gösteriyor ve her şey mükemmel bir düzen içinde ilerliyor. Mağarada sadece ateş böcekleri değil, sivrisinekler de yaşıyor. Sivrisineklerin larvaları ise kendilerine özgü yapışkan sıvılarıyla mağara duvarlarında ip gibi asılı duruyorlar. Tüm bu görüntüye ateş böceklerinin ışıkları da eşlik edince ortaya muhteşem bir manzara çıkıyor. Gözlerinizi kapatın ve bu büyülü mağaranın atmosferine kendinizi bırakın. Unutulmaz bir deneyim sizi bekliyor.